Adam bineceği otobüsün kalkmasına bir saatten fazla bir süre olduğu için terminalin yarı aydınlık koridorlarını arşınlıyordu. Ellerini yıkamak üzere biraz ilerideki mescide yanaştığında iş tulumları giymiş bir genç ona doğru gelerek "Herhalde namaz kılacaksınız," dedi. "Abdest alma yerimiz de mevcuttur." Adam elindeki sigaranın külünü delikanlının ayakları dibine silkelerken "Sen herhalde görevlisin," diye diklendi. "Ne iş yaparsın burada?" Delikanlı köşedeki süpürgeyi gösterip "Temizlikçiyim efendim," diye kekeledi. "Lavabo ve tuvaleti temizliyorum." Adam onu alaycı bir gözle süzerken "Ben namazı senin gibi çulsuzlara bıraktım," dedi. "Bu iş size öyle yakışıyor ki." Temizlikçi genç adamın hakaretine aldırmayacak kadar olgundu. Fakat namaza karşı yaptığı saygısızlık canını çok sıkmıştı. Vereceği cevabı bir süre düşündükten sonra susmayı tercih ederek işine döndü. Adam mağrur adımlarla uzaklaşırken başının döndüğünü hissetti. Sırtından çıkartarak koluna aldığı kaşe paltonun ağırlığını da sanki ilk defa fark ediyordu. Biraz önce yediği iki porsiyon kebap herhalde tansiyonunu yükseltmiş ve kendisini halsiz bırakmıştı. Birkaç adım daha attığında aniden fenalaşarak dizüstü çöktü. Allah'tan ki paltosu ondan önce yere serilmiş ve yeni aldığı takım elbisenin kirlenmesini engellemişti. Adam çömelmiş vaziyette olmasına rağmen fırıldak gibi dönen başını yere dayayarak bir müddet dinlendi ve doğrulduğunda aynı rahatsızlığı duyarak hareketini tekrarladı. Fakat başkaları tarafından görülmüş olmaktan endişe ediyordu. Bunun için başını yerden kaldırıp sağa sola bakındığında terminalin çaycısı olduğu anlaşılan bir gençle karşılaştı. Çaycı onu saygıyla selamlayıp "Allah kabul etsin bey amca," dedi. Ama kıble biraz daha sağa doğruydu.
Anlatabilene, anlayabilene. Nokta, nokta, nokta.